Yanda 4 eş dikdörtgenden oluşan şeklin çevre uzunluğu 70 santimetre olduğuna göre bir dikdörtgenin kısa kenarı kaç santimdir? Burada dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Şu bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı. Uzun kenara 1, 2, 3 tane kısa kenar bakınız üst üste geldiğinde uzun kenara eşit oluyor. Bu ne demek? Uzun kenar kısa kenarın 3 katı ya da bir uzun kenar 3 tane kısa kenara eşit. Şu durumda çevre dediği şey dış kenar uzunluklarının toplamı. Şu bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı. Burada kaç tane kısa kenar var? 3 tane kısa kenarın toplamı burası. Bir kısa kenar da burada var. Burada dikdörtgenin uzun kenarı olduğuna göre 3 tane kısa kenar var. 1, 2, 3 tane kısa kenar da burada var. Şurası dikdörtgenin uzun kenarı. 3 tane kısa kenar burada var. Bir kısa kenar da burada var. Bu kısa kenarların toplamı 70 edecek. Çünkü çevre. 3, 4, 3 daha 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kısa kenarın birleşimi 70 santim. O halde ben 70'i 14'e bölersem bir kısa kenarın kaç santimetre olduğunu bulurum. 70'in içinde 14 5 kere var. 5 kere 14 70. Demek ki bir kısa kenar 5 santimetre.